Click on Zombie Apocalypse.
Tamam, başka yer oynarız ya. Weekend oynayalım.
Nereye atlıyoruz? Shelter mı?
Weekend iyi mi?
Abi Weekend sıkıcı ya.
Ne?
Mi, en iyisi
Weekend olabilir ya, fark etmez.
en iyisi şey Livik abi. En iyisi Livik. Livik'te hem silah bol. İstediğin silah çok çıkıyor.
Aynen, silah yok. İstediğin silah çok sıkı çok çıkıyor.
E aynı artı eksi onda da yiyoruz.
Ama Weekend'de de güzel.
Onda da
Weekend'de de çok güzel. Mesela şu an çok güzel fightlar çıkıyor.
Abi ee, dörtlü adam var.
Tamam. Hangarlara in.
Düşman görüldü.
Abi bir tanesini bana salsana ha.
Ah. Vardı var. Hadi bırakma.
Olur. Yok yok, aldım aldım şeyi aldım. Thompson aldım.
Tamam.
dört numara sen niye oraya atladın? dört numara öleceğim bak.
geldi mi ya? Silah var mı sanki? Silah yok ki bir tane pompalı pompa. Aa, bir tane silah verebilir misin?
I need a backpack.
üç numara.
Yok. Heh.
M yüz altmış iki versene.
Malzemeler bende.
Adamlar şeyde, ana binada. Ben şöyle bir arkalama operasyonu deniyorum.
Adamlar nerede? Evdeler değil mi? Büyük evde.
Bir tanesi evde.
I'm out. Need ammo.
Gelin basalım evi.
Bana da can lazım. Abi ben bayıldım. Canım yok zaten.
Sargı, sargı bezi var mı?
beş elli altı var mı? beş elli altı acil
Bir
Gel.
lazım. beş elli altı mı?
dört numara bana gelebilirsin.
Gelin.
beş elli altı var mı kimsede?
Dört numara bana gelir misin? Öleceğim.
Ne demek ölüyorsun arkadaş? Ben de mi öleyim?
Sanki adamlar bastı zaten. Sen bana gel yani. Ölmeyelim en azından ben ölmeyeyim.
Kaldırın kaldırın birbirinizi.
Kaldırıyoruz abi.
Tamam.
Adamlar adamlara sıkmıştım.
Abi adam geldi, adam geldi, adam geldi. Şurada bak.
Enemies ahead.
Arkasında.
Vur.
Benim canım hiç yok ya.
Tamam beni tut. Hemen. Geldik.
Sargı bezi var mı sende?
Ben de olsa ben bastım. Şöyle şuralara bakacağım. Yok abi hiçbir şey yok. Bu nedir? Aynen şey bu.
Lan nereden vurdun?
Ağrı kesici.
Çat bak orada. Ağacın orada. Tamam tut beni. Allah.
Ben kit buldum. Tamam.
Kit var mı sende? Semih.
Abi ben de sargı bezi arıyorum ben de.
Tamam.
Adam nerede?
Öldüler. Yukarıdalar.
Burada A K var.
Abi sana kit buldum, vereyim mi? Bir numara. Bir numaralı abi kit buldum.
Tamam. Hadi alırım.
Ya bana lazım. Bana verebilir misiniz?
Tamam sana versin.
M M dört yüz on altı var ya. Nereden buluyorlar bu silahları ya?
Oyun otomatikman veriyor. Bir de botlar ışınlanabiliyor.
Vardır. Adam da var. Abi bunun çatısına çıkıyorlar. Ee, şey için. Oyun sonuna kadar. Bekliyorlar abi. Bomba falan da yetişmiyor oraya. Uy, biri sekiz x aldı.
sekiz x kim aldı sekiz x'i?
Abi tüm Erangel'ı iki saniyede gezebilirim.
sekiz
Gez lan.
Oğlum her her şeyi yağmaladınız lan.
x olan var mı ya?
Bakın Erangel'ı iki saniyede geziyorum.
sekiz x olan var mı?
Map'ten mi gezeceksin? Ne yapacaksın?
Arkadaşlar sekiz x olan var mı?
Bakın geziyorum.
sekiz.
Bende var. Bir arkadaşta daha var.
Ben
Fişeği. Fişek nerede? İnip bakalım mı? Ha, uçak şurada.
Enemies ahead.
Adam var, adam var, adam var şurada.
Marked a location. Enemies ahead.
Koşuyor. Koşuyor. Bot değil ama.
sıkın.
Gerçek. Sıkamıyoruz, çok uzak şu an. Bastın gitti. Drop'a bakalım. Ha, önümüzde evet adamlar orada. Adamlar orada. Dur dur dur.
Arabayla kaçıyorlar, arabayla kaçıyorlar.
Adamlar kaçtı.
Kaçtı adamlar. Kaçtı. Araca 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 binin araca.
Arabayı alın da basalım araba.
Abi sen hala canlı yayında mısın?
Evet.
Marked a location.
Evet.
Tamam.
Defeyi alalım ya.
Drop'a gidiyoruz kanka, bekle. Drop'u bir alalım. Öyle. Nerede drop?
<clears throat> Beni takip edin.
Dur, arabaya getireyim.
Bayıldım ya.
Kafasını seveyim ben. Kendi kendinizi şey yapıyorsunuz ya. Saklıyorum.
Geliyorlar. Dağa çıkıyorlar, dağa çıkıyorlar.
Ya bir kar alabilsem ya.
Gelin hazır bulun. Dağa çıkıyorlar galiba.
Sessiz sessiz.
Geldi.
Arabaya getirmem lazım. Geçeceğiz büyük ihtimalle.
Çok güzel.
Can var.
Bunlar karşı tepede galiba.
Abi tahminimce şurada bir yerdeler. Tahminimce.
Bak şurada drop var.
Marked an airdrop.
Ne? Drop var aynen.
Aha buldum buldum buldum.
Bir sargı bezi falan verecek var mı? Sargı bezi.
Marked a
Abi bak burada
Al.
location.
Abi sargı bezi verir misin?
arabayla motor var.
Al bunu da. Orada da gördüm gördüm.
Abi bak bakın bakın.
Onları o- onu gördüm de.
Abi Toros da var orada. Toros da var. Ama bana sıkıyorlar abi. Drop şurada.
Düşman görüldü.
Şurada bir yerde bana sıktı. Beni gördü bu adam, Allah bilir nereden gördü. Bana birisi K doksan sekize sıkıyor tepeden.
Tam yerini keşfedemedik.
Abo.
Of. Gelin gelin, çok ar- açıkta kaldık biz.
Bence de.
Dört numara yanıma gel, seni kurtarabilirim.
Abi şu şu çalıkların arasında kurtarın beni.
Smoke var mı? Smoke olmasın.
Sis atın abi. Abi sis atın sis.
Bekle.
Bir tanesi bana geldi.
Neredesin lan sen? Heh.
Aha.
Tamam, orada dur, smoke'ların orada.
Abi çabuk ol.
Abi beni bayılttılar.
Öldüm.
Tamam.
Abi benim önümde de adam var. Siz çıkarsanız direkt vururlar sizi.
Bu bakayım, bu üçü burada, üçü burada. Biri de sizin orada herhalde.
Oğlum bir daha kimseye kaldırmayacağım bak.
Adamlar tam benim öldüğüm yerde. Üç kişiler.
Gördüm adamları.
Düşman görüldü.
Ya. Smoke smoke beni tutun. Smoke beni tut. Çabuk çabuk.
Yüzde seksen bu adam hile.
Tamam alandayız biz. Onlar bize gelecek. Bekleyin. Acele etmeyin.
Abi ben şu... Aha aha abi çabuk ol çabuk ol.
Dolanın dolanın. Şu kayaların arkasına dolanın.
Kardeş bir şey diyeceğim. Kit var mı ya? Kit varsa onu da alacağım da.
Bomba varsa bomba da alın.
Bomba bende var.
Ay bak ya, dört numaranın yanında çok bomba var.
Bomba, bomba al sağda. Arkalayacağım ben. Siz orada kalın.
Baydım birine.
Tamam.
Nerede?
Alan dışı değil mi bunlar şu an?
Düşman görüldü.
Şurada önde. Bak şuradaki araçtalar.
Düşman görüldü.
Abi çok ilerliyorsun.
Aracın yanındalar.
Onlar mecbur bize gelecekler.
Abi sen bir harikasın.
İşte bu kadar.
Helal be.
Tamam, çok güzel.
Zombie Apocalypse.